Birinci soruda cümlelerin hangisinde D bağlacının yerine kullanılmış bir sözcük vardır? Yarınki geziye gelmeyeceğini söylemiş fakat geziye gitme teklifi ondan gelmişti. Fakat sözcüğü bağlaç, ben bu bağlacın yerine D bağlacını getiremem. O yüzden bunu elemiş oluruz. Biraz daha hızlı davranmalısın. Yoksa uçağı kaçıracaksın. Bakın buradaki yoksa sözcüğü de bağlaç. Ben bunun yerine de D bağlacını getiremem. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Bugün o kadar işi vardı ki ne beni ne de onu aradı. Buradaki ki bağlaç, NN sözcükleri tekrarlı bağlaç. Bakın ben bunların yerine de D bağlacını getiremem ki zaten burada D bağlacı da kullanılmış. O yüzden ben bunu da elemiş olurum. Tatil için gittiği beldeyi pek beğenmedi. İçin sözcüğü burada edattır. Bağlaç yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde ise orada gördüklerini en yakın arkadaşına bile anlatmamış. Burada bile sözcüğü bağlaçtır. Bile, D ve dahi bağlaçları üçü birbirinin yerine kullanılan bağlaçlardır arkadaşlar. İsterseniz bir de D bağlacını getirelim. Orada gördüklerini en yakın arkadaşına da anlatmamış desem aynı anlamı veriyor. Aynı görevde kullanılır. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru, cümlelerin hangisinde sanki sözcüğü cümleye yapılan işi hoş görmeme anlamı katmıştır? A seçeneği dursun. Kapının önünde az önce sanki biri duruyordu ifadesinde. Bakın buradaki sanki sözcüğü arkadaşlar cümleye ne anlamı katmış? Tahmin anlamı katmış. Zannetme anlamı katmıştır. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Sorularını dün akşam hazırlasaydın ne olurdu sanki ifadesinde sanki sözcüğü burada sitem anlamı katmıştır. Yapılan işi hoş görmeme anlamı yok. Bunu da elemiş oluruz. O bizden çok mu ders çalıştı sanki ifadesinde ise sanki sözcüğü burada ne anlamını katmıştır? Karşılaştırma anlamı katmıştır arkadaşlar. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Toplantıya katılmayan sanki 15 kişiydi ifadesinde sanki sözcüğü burada yaklaşık anlamı katmıştır. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise arkadaşına bu sözleri söylemekle iyi mi etti sanki ifadesinde bakın buradaki bu işi hoş görmediğini, tasvip etmediği anlamını veriyor arkadaşlar. Yani bu sözleri söylememesi gerektiğini ifade ediyor. Sanki kelimesi buradaki açıklamaya uygun olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde D bağlacı neden anlamı katmıştır? A seçeneği dursun. İstersen dünyayı çağır imdada, yeryüzünde sen varsın, bir de ben varım ifadesinde D sözcüğü bağlaçtır. Fakat neden anlamı katmamış? Bundan dolayı bunu elemiş oluruz. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine son günü ifadesinde D sözcüğü bağlaçtır. Arkadaşlar burada da neden anlamı katmamış, daha çok şart anlamı kattığını görüyoruz. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Ömrümüz taş olsa da gide gide yorulur. Bir gün ölüme çıkar bu yolun kıvrımları. Yine bu da şart anlamı katmış. Bunu da elemiş oluruz. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Buradaki D sözcüğü de bağlaçtır. Ve arkadaşlar bu da neden anlamı katmamış. Bunu da elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise kalbim yine üzgün, seni andım da derinden. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Arkadaşlar kalbim yine üzgün derken bakın burası sonuçtur. Peki kalbi yine neden üzgünmüş? Çünkü sevgiliyi andığından dolayı burası da nedendir. Bakın D bağlacı cümleye ne anlamı katmış? Neden anlamı katmış? Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için sözcüğü bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Romancı eserlerinde sanatlı söyleyişlere ve yabancı sözcüklere sıkça yer verdiği için eserleri anlaşılmaktan uzaklaşmıştır. İçin sözcüğü burada edat görevinde kullanılmıştır. Burası nedir arkadaşlar? Bakın bir sonuç ifadesidir. Eserleri anlaşılmaktan uzaklaşmış. Peki neden eserleri anlaşılmaktan uzaklaşmış? Çünkü sanatlı söyleyişlere ve yabancı sözcüklere sıkça yer verdiği için. Burası da ne oluyor arkadaşlar? Neden bildiriyor. İçin edatı burada neden sonuç ilgisi kurmuş. Şimdi seçeneklere bakalım. Bütün yemekleri oğlu için hazırlamıştı. Arkadaşlar için burada yine edattır. Oğlu için dediğinden dolayı oğluna has, oğluna özgü anlamı katıyor burada için edatı. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bir aylık maaşını bu hediyeyi almak için harcamıştı. İçin sözcüğü edattır. Bakın mak için, mek için olursa genel itibariyle cümleye amaç sonuç anlamı katar. Burada da amaç sonuç anlamı katmıştır. O yüzden biz B seçeneğinde elemiş oluruz. Benim için bu dosyaları tekrar incelesin. Bakın buradaki için sözcüğü yine edattır. Burada ne anlamda kullanılıyor arkadaşlar? Bana has, bana özgü anlamına gelir. Bundan dolayı biz C seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Memleketine ailesini görmek için gitmiş. Yine için sözcüğü bakın burada edat. Mak için, mek için kullanılmış.
Burada da cümleye amaç sonuç anlamı katmıştır. Hangi amaçla gitmiş? Ailesini görmek amacıyla. Bundan dolayı E seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneğinde ise soğuk havalara pek dikkat etmediği için hastalanmış. İçin sözcüğü yine edat görevinde. Hastalanması sonuçtur arkadaşlar. Peki neden hastalanmış? Soğuk havalara pek dikkat etmediğinden dolayı. Bakın buradaki burası neden bildiren bir ifadedir. Cümleye de yine için edatı yukarıdaki cümlede olduğu gibi neden sonuç anlamı katmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edattan türeyen sözcük sıfat göreviyle kullanılmıştır? A seçeneği dursun. Turizm alanında bu şehir gibisi zor bulunur. Bakın burada gibi sözcüğü edattır. Fakat yapım eki almadığını görüyoruz. O yüzden bunu elemiş oluruz. Başkan akşama kadar yalnız 3 kişiyle görüşebildi. E kadar sözcüğü edattır. Fakat basittir arkadaşlar. Yapım eki almamıştır. Yani türememiştir. Yine kişi ile derken ile sözcüğü burada da edattır. Bu da yapım eki almamış. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. İşin doğrusunu öğrenmek için çok çaba sarf etti. İçin sözcüğü edattır ve kök halindedir. Yapım eki almamış. Bunu da elemiş oluruz. Arkadaşlarına karşı böyle davranması hepimizi şaşırttı. Bakın burada e karşı sözcüğü yine edattır ve kök halindedir. Bundan dolayı biz bunu da elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise yazar son yazısında göreceli kavramlara yer vermiş ifadesinde göreceli sözcüğüne bakıyoruz. Normalde bu nedir arkadaşlar? E göre sözcüğüdür. E göre sözcüğü edattır. Fakat yapım eki almış. Görmekten görece, göreceden göreceli olmuş. İki tane yapım eki almış. Kavramlar isim. Nasıl kavramlar? Göreceli kavramlar. Burası niteleme sıfatı ve iki tane yapım eki almış. Edattan türemiş bir sözcük var. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Karşı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat olarak kullanılmıştır? Akşamleyin karşı daireye misafirliğe gidecekmiş. Karşı sözcüğü daire kelimesini belirtmiş. Daire isimdir. Hangi daire? Karşı daire. İsme sorduğumuz hangi sorusuna cevap verdiği için burası işaret sıfatıdır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Maçta karşı takımın oyuncuları da çok alkışlandı ifadesinde takım isim. Hangi takım? Karşı takım. Yine isme sorduğumuz hangi sorusuna cevap verdiği için burası işaret sıfatıdır. O yüzden B seçeneğinde elemiş oluruz.
Müdürün karşısına bu şekilde çıkman doğru değil ifadesinde müdürün karşısı belirtili isim tamlaması. O yüzden karşı sözcüğü burada isim görevindedir. Bundan dolayı C seçeneğinde elemiş oluruz. Düşüncemizi karşı tarafa kabul ettirmek kolay olmadı cümlesinde ise taraf isim, hangi taraf, karşı taraf, isme sorduğumuz hangi sorusuna cevap verdiği için burası işaret sıfatıdır. O yüzden biz D seçeneğinde elemiş oluruz. E seçeneğinde ise Galatasaray akşamki maçta rüzgara karşı oynayacak ifadesinde bakın e karşı sözcüğü burada edat görevindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru, doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat göreviyle kullanılmıştır? İşin doğrusunu en kısa zamanda öğrenmemiz gerekiyor cümlesinde işin doğrusu belirtili isim tamlaması, doğru sözcüğü burada isim görevindedir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Onun bu yaptıkları bence doğru davranışlar değildir cümlesinde davranış isim, nasıl davranış, doğru davranış, doğru sözcüğü ismi belirttiği için burada ve nasıl sorusuna cevap verdiğinden dolayı niteleme sıfatıdır. Bundan dolayı B seçeneğinde elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Adam gördüklerinin doğru olduğunu iddia ediyordu. Bakın arkadaşlar, buradaki doğru sözcüğü isim görevinde kullanılmıştır. Çünkü ne olduğunu iddia ediyor? Doğru. Ne sorusuna cevap verdiği için burası isimdir. Bundan dolayı D seçeneğinde elemiş oluruz. Soruları doğru cevapladığına emin misin ifadesinde ise cevapladığı demiş. Bakın dık dik sıfat fiil ekini almış ve dolayısıyla burası nedir? Fiilimsidir. Nasıl cevapladığı doğru. Fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusu bize durum zarfını verir. Burada da doğru kelimesi durum zarfı görevinde kullanılmıştır. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. C seçeneğinde ise konferansın sonuna doğru dinleyiciler epey yorulmuştu cümlesinde e doğru sözcüğü bakın burada edat görevindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üzere sözcüğü bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Romanı bir gün sonra getirmek üzere alabilirsiniz. Bakın buradaki üzere sözcüğü edattır. Cümleye de arkadaşlar koşul, şart anlamı kattığını görüyoruz. Romanı bir gün sonra getirmek şartıyla, getirmek koşuluyla alabilirsiniz şeklinde karşımıza çıkar.
Seçeneklere baktığımızda yayın eviyle anlaşmayı imzalamak üzere gitmişti. Üzere sözcüğü burada edattır. Hangi amaçla gidiyor arkadaşlar? Anlaşmayı imzalamak amacıyla gidiyor. Dolayısıyla burada cümleye amaç sonuç anlamı katmıştır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Yemeği kitapta tarif edildiği üzere yapmıştı. Üzere sözcüğü burada edattır. Katmış olduğu anlam ise gibi ya da şeklinde anlamı katıyor. Bakın tarif edildiği şekilde yapmıştı ya da tarif edildiği gibi yapmıştı anlamına gelir. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Biraz önce meyve getirmek üzere dışarı çıktı. Yine üzere sözcüğü burada edattır. Yine bakın dışarı çıkmasının amacı ne? Meyve getirmek istemesi. Bu da cümleye ne anlamı katmış? Amaç sonuç anlamı katmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Geçen hafta gelen arkadaşı gemiyle gitmek üzere. Bakın üzere sözcüğü yine edattır. Burada da arkadaşlar cümleye zaman anlamı katmış. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Yarın dönmek üzere oraya gidebilirsin ifadesinde üzere sözcüğü edattır. Oraya gitmesinin şartı ne arkadaşlar? Koşulu nedir? Yarın dönmesi. Bundan dolayı burada da şart koşul anlamı kattığını görüyoruz. Yukarıdaki örnekle aynı. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gibi edatı bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Cümlemize bakalım. Sabahleyin güneş doğduğu gibi tarlaya gitti. Gibi sözcüğü edattır ve burada görmüş olduğunuz gibi cümleye tezlik ya da anında ya da hemen anlamlarını kattığını görüyoruz. Yani fiili zaman yönünden belirtmiş. Seçeneklere bakalım. Bütün işleri kendisi yapmış gibi davranması herkesi bıktırmıştı. Burada gibi sözcüğü edattır. Aslında yapmış gibi davranmış diyor arkadaşlar. Mış gibi, yani yapmış şekilde davranması. İnanmayan bir durumu ortaya koyduğunu görüyoruz. O yüzden yukarıdaki açıklamaya uygun değil, bunu elemiş oluruz. Kaç gündür hastanede olan babaannesi iyileşmiş gibi görünüyordu. Yine gibi sözcüğü burada edattır. Görünmek fiil, nasıl görünüyor? İyileşmiş gibi. Bakın burası durum zarfıdır. Gibi edatı da burada cümleye ne anlamı katmıştır? Durum anlamı katmıştır. O yüzden biz B seçeneğinde elemiş oluruz. C seçeneği dursun.
Köydeki evine varınca buz gibi bir ayran istedi. Gibi sözcüğü edattır. Arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi cümleye benzerlik anlamı katmış. Ayranı buza benzetmiş. O yüzden D seçeneğinde elemiş oluruz. Beklenen karar saat 5 gibi açıklandı. Gibi sözcüğü edattır. Burada ise cümleye civarında anlamı katmıştır. Bundan dolayı E seçeneğinde elemiş oluruz. C seçeneğinde ise babasının arabadan indiğini gördüğü gibi ona doğru koştu. Bakın burada da tezlik anlamı var. Babasını gördüğü anda, babasını gördüğü gibi hemen anlamlarına gelir. Yukarıdaki cümleyle aynı anlamda kullanıldığını görüyoruz gibi edatının. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde edat yüklem grubunu oluşturmuştur? A seçeneği dursun. Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Burada edat yok arkadaşlar. O yüzden bunu elemiş oluruz. Hayat bir rüyadır. Sonsuz ve kısa ifadesinde bakın bir rüyadır yüklem. Burada edat yine kullanılmamış. V bağlacının kullanıldığını görüyoruz. O yüzden C seçeneğinde elemiş oluruz. Seneler seninle geçsin isterdim hep. Bakın isterdim yüklem. Burada edat yok. Edat seninle kelimesindeki ile sözcüğüdür. Fakat yüklemde kullanılmadığı için bunu da elemiş oluruz. Sana kokulu düşler getirdim uzaktan. Getirdim yüklem. Yüklemde edat grubu yok arkadaşlar. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise seninle denize bakan evler gibiydim ifadesinde ile sözcüğünün yerine V getiremediğimiz için edattır. Fakat bize yüklem grubunu sormuştu. Burada evler gibiydim yüklem olur. Gibi sözcüğü de edattır. Ek fiil olarak yüklem olmuş. Bundan dolayı da yüklem grubunu oluşturmuş. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 11. soru. Gibi edatı bu cümlelere aşağıdaki anlamlardan hangisini katmamıştır? Havalar kötü, bu yıl soğuk geçecek gibi. Gibi sözcüğü edat, bakın burada da cümleye tahmin anlamı katmış. Çantasını aldığı gibi evin yolunu tuttu. Gibi sözcüğü edattır. Cümleye ne anlamı katmış arkadaşlar? Tezlik ya da hemen ya da anında anlamını kattığını görüyoruz. Ahmet de kardeşi gibi çalışkandı. Gibi sözcüğü edattır. Burada ise Ahmet ve kardeşinin karşılaştırıldığı görülmektedir. Dolayısıyla da cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Gazetedeki ilanı o da benim gibi okumuştu. Gibi sözcüğü yine edattır. Burada ise arkadaşlar cümleye eşitlik anlamı katmış. O da okumuş, ben de okudum anlamında.
Çocuğum bu yıl sınavı kazanacak gibi gibi sözcüğü bakın burada da edattır. Burada da cümleye ne anlamı katmış? Olasılık anlamı katmış. Seçeneklere baktığımızda tahmin kullanılmış. Bunu söylemiştik. Karşılaştırma var. Hemen anlamı var. Eşitlik anlamı var. Fakat burada arkadaşlar herhangi bir benzetme anlamı kullanılmadığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Bu testin de son sorusuna geldik. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ise bağlaç olarak kullanılmıştır? Acı çekmek özgürlükse özgürdük ikimiz de. Bakın burada cümleye şart anlamını katmış. Şairsen elbette bilirsin şiirin hasını. Yine cümleye şart anlamı katmış. Seviyorsam seni aşk ölümsüzdür gönlümce. Burada da cümleye şart anlamı katmış. D seçeneği dursun. Bir vapur yanaşırsa rıhtıma bin ve uzaklaş buradan ifadesinde burada da cümleye şart anlamı katmış. D seçeneğine baktığımızda ise o yuvasız çalı kuşu bense kafeste kanarya ifadesinde ise arkadaşlar o ve ben kelimelerini karşılaştırmış. Eğer ise cümleye karşılaştırma anlamı katarsa arkadaşlar bağlaçtır. Burada da karşılaştırma yapmış. Bundan dolayı isenin burada bağlaç olarak kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.